Bir aile enkazın altından çekildi, çıkarıldı.
Seni alacağız şimdi buradan, tamam mı?
Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim ya Resulallah.
Herkese merhaba. Bir gerçek var. O da şu. Türkiye bir deprem ülkesi. Tarihte pek çok kez bunun örneğini maalesef ki gördük. Elazığ, Van, Maraş, Düzce ve buna daha pek çoğunu sayabiliriz açıkçası. Ve bu depremlerde on binlerce canımız maalesef hayatını kaybetti. Biz de bir teknoloji programı olarak üstümüze düşen görevi yerine getirmeye çalışacağız bu bölümde sizlerle birlikte. Deprem öncesinde, deprem anında ve deprem sonrasında acaba hangi teknolojileri kullanabiliriz? Bunları araştırdık sizler için. İsterseniz gelin bu teknolojileri hep birlikte keşfedelim. Deprem öncesi, deprem sırası ve deprem sonrasında kullanabileceğiniz en önemli teknolojik yeniliklerden bir tanesi tabii ki akıllı telefon uygulamaları. Peki hangi uygulamalar akıllı telefonunuzda olmalı? Hemen bu uygulamaları şimdi sizlerle paylaşmaya başlıyorum. Öncelikli olarak deprem sırasında iletişim maalesef sekteye uğruyor. Sekteye uğradığı zaman da sizin de sevdiklerinize, yakınlarınıza iyiyim haberini göndermeniz gerekiyor. Bunu nasıl yapacaksınız? Pek çok farklı uygulamalar var. Ancak benim kullanışlı bulduğum bir uygulama var. O da Güvendeyim uygulaması. Güvendeyim uygulamasını akıllı telefonuma indirdim. Hemen uygulamayı açıyorum. Uygulamayı açtıktan sonra karşıma oldukça basit bir arayüzlü ekran geliyor. Bir siren tuşu ve güvendeyim tuşu yer alıyor. Mesela siren tuşuna basalım. Evet, böyle bir siren çalıyor. Diğer buton ise güvendeyim butonu. Buna basmadan önce şunu belirtmem lazım. Ayarlar kısmından giriyorsunuz ve burada sizin güvende olduğunuzun mesajının kime gideceğini seçiyorsunuz. on farklı numaraya kadar girebiliyorsunuz ve aynı zamanda mesaj yazıyorsunuz. Mesajın altında da sizin koordinatlarınız yer alıyor. Güvendeyim uygulaması bu şekilde çalışıyor. Dikkatimizi çeken diğer bir uygulama ise Earthquake. Hemen bu uygulamayı da açalım. Türkçesi deprem anlamına geliyor. Dünyada ve tabii ki Türkiye'de olan depremlerin hepsini uygulamanın ekranı üzerinden görebiliyorsunuz. Şöyle yapalım. Burada büyüklüklerine göre depremleri kategori edebiliyorsunuz. Mesela şu anda en yakın deprem Şanlıurfa'da olmuş, Bozova'da olmuş. Aynı zamanda harita üzerinden de yine takip edebiliyorsunuz. Şunu da söylemek lazım. Bu uygulama size olan depremlerin de bildirimlerini anlık olarak gönderiyor. Yine bu da bu uygulamanın öne çıkan özelliklerinden. Hemen diğer uygulamamıza geçelim. Diğeri Bridgefy. Hemen Bridgefy'yi açalım. Uygulama çok basit bir şekilde kayıt oluyorsunuz. Hatta sadece bir nickname yazmanız bile, yani takma isim yazmanız bile yeterli oluyor. Ve bunu yaptıktan sonra aslında bu uygulama kullanıcıların kablosuz bağlantı üzerinden kendi aralarında bir ağ oluşturmasını sağlıyor. Yani şu anlama geliyor: telefonlar baz istasyonu üzerinden veya e, herhangi bir Wi-Fi ağı üzerinden hiçbir şekilde internete bağlı olmasa bile kullanıcılar kendi aralarında oluşturdukları ağlar sayesinde iletişimde kalabiliyor. Hemen burada yine arkadaşlarınızla chat yapabiliyorsunuz, yani mesajlaşabiliyorsunuz. Bir de dikkat çeken aslında özellikle broadcast. Hiçbir şekilde internet bağlantısı yok ve sesinizi belki de duyurmaya çalışıyorsunuz. İşte bu uygulamayı açanlar sizin broadcast tarafında yazdıklarınızı görebiliyor. Ve internet bağlantısı olmadan bile görebilmesi bu uygulamanın yine dikkat çeken özelliklerinden bir tanesi. Diğer uygulama aslında yine bu da onunla ilgili. O da Voxer adında bir uygulama. Voxer'da Bluetooth üzerinden bağlanarak kullanıcıların yine bir telsiz kullanabilmesini sağlıyor. Yani iletişimde kalmasını sağlıyor. Hemen uygulamayı açalım. Ben mesela buraya daha önce kaydımı girmiştim. Burada bir walkie talkie tuşu var. Yani bas konuş tuşu var. Hemen basalım. Merhaba. Böyle tıpkı bir telsiz gibi ama bu telsiz hem internetli çalışıyor ama internette olmadığı noktalarda ise yine biraz önce söylediğim gibi Bluetooth üzerinden çalışıyor. Bu da yine iletişimde kalmanızı sağlayan önemli bir uygulama olarak karşımıza çıkıyor. Son bir uygulamamız daha var. O da MyShake adında bir uygulama. Hemen bu uygulamayı da açayım. Yine bu uygulamada da depremleri görüyorsunuz. Ama nasıl depremleri görüyorsunuz? Bu uygulama sizin akıllı telefonunuzu bir sismografa dönüştürüyor. Yani telefonunuz depremi ölçümleyen bir cihaza dönüşüyor. Peki bunu nasıl yapıyor? Tabii ki telefonlarda hareket sensörleri var. Bu hareket sensörleri sayesinde cep telefonunuzu, akıllı telefonunuzu koyduğunuz yerde depremi tespit etmeye başlıyor. Peki nasıl çalışıyor? Sensör diye burada bir seçenek var. Şu an mesela veriler gelmeye başladı. Şimdi mesela düz şu an masaya koydunuz. Tabii bu depremi tespit edebilmesi için sabit durması gerekiyor. Şimdi mesela şöyle bir ileri geri yapalım. Gördüğünüz gibi şu anda Y ekseninde Y ekseninde bir sallantıyı gördük. Bir de şöyle bir şöyle yapalım. Bu da hem Z hem Y hem de X akslarında sallantının olduğunu bize gösteriyor. Gördüğünüz gibi akıllı telefon uygulamaları hayatımızı kolaylaştıran değil, hayatımızı kurtaran çözümlere sahip. Biz de bunları keşfetmeye çalıştık ve sizlerle paylaşmaya çalıştık. Umarız bu uygulamalara hiçbir zaman ihtiyacımız olmaz.
Deprem için teknolojik önlemlerin yeri gerçekten çok başka bir yerde ve uzun zamandan beri de konuşulan bir teknoloji var. O teknolojinin ismi de izolatörler. Ancak yıllardan beri izolatörler belki de hak ettiği yere gelmedi. Bu depremler bize izolatörleri yeniden hatırlattı ve biz de şu anda bir izolatör üretim tesisine geldik. Şu an Ankara Kahramankazan'dayız ve burada bir üretim tesisi var. Bu üretim tesisinin ismi T İ S ve yanımda da T İ S'in Genel Müdürü Uğurcan var. Merhaba Uğurcan.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Uğurcan. Şimdi arkamda izolatörler değil mi? Bunlar izolatör Uğurcan.
Bunlar izolatörlerin parçaları. Bunlar birleşince belli başka parçalarla bir araya gelerek bitmiş nihai ürünü oluşturuyor ve sonrasında uygulanacakları şantiyeye gönderiliyorlar.
Hı hı. Peki Uğurcan, tam olarak nasıl kullanılıyor izolatörler? Yani tam olarak bir, bir binanın neresine yerleştiriliyor?
E, temel mantığı binanın temeliyle üst yapısını arasına bir takım özel cihazlar yerleştirmek. Bu cihazlar binanın düşey yük kapasitesini, yani düşey yükünü taşıyabilecek kapasitede ama aynı zamanda yatay yönde de oldukça esnek cihazlar.
Hı hı.
Yani biz aslında yapının temeliyle üstü arasında, kendisi arasında bir arayüz oluşturuyoruz.
Hı.
Buna yalıtım arayüzü diyelim, izolasyon arayüzü diyelim, ne derseniz.
Evet. Hı hı.
Bu arayüz yapını, yapıyı her koşulda taşıyor.
Hı hı.
Deprem olduğu anlarda ise yatay yönde çok esnek olduğu için zemin ve temel hareket ederken üst yapının bu kuvvetten, bu hareketten olabildiğince az etkilenmesini sağlıyor.
Evet. Peki şunu soracağım. Şimdi sana çok fazla soruluyordur zaten bu soru. Kaç büyüklüğünde bir depreme dayanıklı hale geliyor bina? Yani böyle bir ölçüm var mı?
E, net bir karşılığı olmayan bir sorudur bu.
Hı hı.
Çünkü zaten bu cihazların tasarımı, bu ürünlerin tasarımı sahaya özel, o binaya özel olarak yapılır. Sizin binanız neredeyse, o bölgede beklenen en büyük deprem kaç büyüklüğündeyse tasarımı, tüm uygulaması, tasarımı ona göre yapıldığı için o bölgede beklenmesi, olması muhtemel en büyük deprem için tasarlanıyor oluyor aslında.
Evet. Peki Uğurcan, şu ana kadar uyguladığınız bir projede, bir binada deprem yaşandı mı ve nasıl sonuçlar elde ettiniz?
Yaşandığı son altı Şubat'ta Maraş'ta yaşanan iki tane deprem,
Hı hı. Hı hı.
bizim e, uygulama yaptığımız sekiz tane, dördü inşaat halinde olan toplamda sekiz tane hastane projesinin e, alanındaydı ve bu sekiz projedeki deprem izolatörlerinin tamamı çalıştı.
Hı. Hastanede.
E, faal olan hastaneler faaliyetlerine devam ettiler. E, inşaat halinde olan projeler bu ortam geçtikten sonra inşaatlarına devam edecekler. Yani izolatörler görevlerini yerine getirdi diyebilirim.
Şimdi izolatör çok pahalı bir şeydir deniliyor. Yani ya da böyle bir algı var.
Evet.
İzolatör pahalı bir şey mi? Yani ya da aslında şöyle sormak lazım. yüz liraya mal ettiğimiz bir inşaatın maliyetini yüzde kaç arttırır?
Ee, ben o zaman ne tip bir yapı diye sorarım. Bu çünkü örneğin hastane gibi daha pahalı bir yapıda toplam inşaat maliyetinin yüzde biri mertebelerindedir izolatörün buna etkisi.
Hı hı. Tabii değişir. Hı hı.
Ee, daha farklı yine özellikli olan ama daha hastaneye göre daha ucuz yapılarda bu maliyet işte okul vesaire ya da A V M tarzı diye düşünelim.
Hı hı. Hı hı.
Bu maliyet yüzde üç dört o mertebelerdedir.
Hı hı.
Konut yapılarında yüzde altı ile sekiz arası, yüzde altı ile on arası gibi inşaat maliyetini arsa payı hariç düşünerek arttırdığını biz yaptığımız kaba hesaplarda görüyoruz.
Görüyorsunuz.
Ama dediğim gibi bu konu e, projeye özel tasarlanıyor.
Uğurcan, ben şunu da yapmak istiyorum. Şimdi izolatörlü bina ile izolatörsüz binayı nasıl karşılaştıracağız? Bunu nasıl test edeceğiz? Bildiğim kadarıyla sizin de burada bir simülatörünüz var. Odada bir simülatörünüz var. İstersen oraya gidelim. Bakalım bize bu e, izolatörler nasıl bir deneyim sunuyor, hep birlikte izleyicilerimizle birlikte keşfedelim.
Basit bir simülasyonumuz var.
Evet.
Olabildiğince hani bir simüle etmek adına güzel bir görüntü oluşur.
Deprem simülasyonu yapacağımız alana geldik. Arkamda bir sandalye görüyorsunuz. Bu sandalyenin altında bir izolatör var. Ve ben de birazdan bu sandalyeye oturacağım. Yapay depremle birlikte izolatörlü ve izolatörsüz binalarda nasıl bir hissiyat var? Yani içinde yaşayanlar deprem anında neleri hissediyorlar? Onları size yansıtmaya çalışacağız. Hemen şöyle sandalyeye geçeyim ben de. Şimdi nasıl bir sarsıntı yaşayacağız Uğurcan?
Ee, bir simülasyon diyelim.
Hı hı.
Ee, büyük bir sarsıntı olacak. Onun için kemer önemli.
Hı hı.
Ee, bu büyük sarsıntıyı önce izolatör yok.
Evet, evet.
İzolatörler kilitli halde hissedeceksiniz.
Hı hı.
Ardından da izolatörleri aktive edeceğiz ve izolatörlü bir yapıda nasıl hissediliyor bunu simüle edeceğiz.
Evet. Bakalım nasıl olacak. Şimdi sandalyeye oturdum. Sarsıntı başlıyor. Bilgisayardan geliyor bu arada veriler ve gerçek depremler bile burada simüle edilebiliyormuş. Şimdi izolatörsüz bir depremi yaşayacağız, deneyimleyeceğiz. Evet, şu an sarsıntı başladı. Oo, bayağı ciddi.
Büyük, evet.
Yani şunu söyleyebilirim. Böyle bir sarsıntıda bırakın evin içinde yürümeyi, burada oturması bile oldukça zor ki iyi ki emniyet kemeri var bu arada.
Evet.
Yani emniyet kemeri olmasa şu an büyük olsa düşmüştüm. Çok sarsıntılı bir yer. Of. Evet.
Şimdi kilitleri sökelim.
Şimdi izolatörlü bir sarsıntı yaşayacağız. Şimdi o da başlayacaktır.
Evet. Şu anda mesela başladı. Yani hiçbir şey hissetmiyorum.
Evet, yani minik bir şey olabilir, çok az.
Yani çok çok az. Yani bunda da yani evin içinde yürüyebilirim.
Tabii.
Bina içinde yürüyebilirim, hareket edebilirim. Ve hiç hissetmiyorum neredeyse.
Yapıyı, içindekileri, sizi, e, mobilyalarınızı, eşyalarınızı tamamen korumuş olan bir sistem.
Evet. Harika.
Çünkü ivmeleri çok az, çok düşük hissediyorsunuz.
Evet. Bunda mesela hiç tutmama bile gerek yok hiçbir yere. Gayet iyi bir şekilde ayağa kalkıp yürüyebilirim. Yani aslında deprem anında yapılabilecek birçok farklı şeyi de yapabilirim. Kapan pozisyonu alabilirim, afet çantamı alabilirim, deprem çantamı alabilirim gibi aslında bir sonuç elde ettik.
Evet.
Peki binalarda nasıl işe yarıyor deyince de şurada başka bir simülatör var. Bir de ona bakalım istersen.
Tabii ki.
Şimdi de bir bina simülasyonunun oradayım. Gördüğünüz gibi çok katlı bir bina, apartmanda diyebiliriz. Bir tanesinde izolatörler var, diğerinde izolatörler yok. Peki deprem anında neler yaşanıyor? Çok üst katlarda koymadık gördüğünüz gibi. Şöyle meyve sularımız var. Çok üst katlara koymadık, orta katlara koyduk. Yani sarsıntının ortalama bir yerde olmasını istedik. Bakalım sistem nasıl çalışacak? Uğurcan herhalde hazırız yine.
Hazırız.
Şimdi sarsıntıyı görelim bakalım, başlayalım. Dökülecek mi bardak çok merak ediyorum. Oo, şu anda bardak dökülmeye başladı bile.
Evet.
Burada da hiçbir şey yok.
Evet, yani aslında aynı deprem, aynı zeminden geliyor.
Evet.
Yapılar da birebir aynı. Dolayısıyla hiçbir fark yok.
Tabii tabii.
Tek fark bundaki e, yalıtım sistemi, deprem izolatörü.
İzolatör. Evet. Şurada görüyorsunuz zaten sanki zemin altta gidip geliyor, bina sabit duruyormuş gibi geliyor. Ve o yüzden de sarsıntı hiçbir şekilde binaya yansımıyor. Neredeyse sarsıntı yok. Yani öyle diyebiliriz ama burada görüyorsunuz bardak neredeyse yarısına kadar doluydu, döküldü. Bu da şunu gösteriyor ki izolatörler sayesinde binaların daha sağlam ve depreme karşı dirençli olması sağlanıyor. Uğurcan çok teşekkürler. Gerçekten bizi böyle güzel örneklerle karşı karşıya getirdin. Çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim ziyaretiniz için.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Çok sağ ol.
Son yaşanan depremler bize şunu gösterdi. Deprem dönemlerinde, deprem olduktan sonra önemli bir şekilde güç kesintisiyle karşı karşıya kalıyoruz. Tabii ki bu bizi pek çok farklı alanda etkiliyor, olumsuz olarak etkiliyor. Peki biz ne yaptık? Tabii ki powerbankler hayatımıza girdi. Powerbankler akıllı telefon veya tablet gibi cihazlarımızı biraz da olsa şarj edebildi. Ancak bizim belki de biraz daha profesyonel çözümlere, daha yüksek kapasiteye sahip olan bataryalara ihtiyacımız var. Biz de buradan yola çıkarak bir araştırma yaptık ve araştırma sonucunda şu çanta gibi ürünle karşı karşıya kaldık. Bu Anker firması tarafından geliştirilen Powerhouse adındaki bir ürün. Gördüğünüz gibi bir çanta gibi. Ancak bu çantanın içi tabii ki batarya dolu. iki yüz elli altı wattlık batarya dolu. Yani bu da şunu gösteriyor bize. Pek çok farklı cihazımızı bunda şarj edebiliyoruz. Hatta çalıştırabiliyoruz. Peki şöyle bakalım isterseniz üstüne. Şurada iki yüz yirmi voltluk bir priz girişi var. Yani herhangi bir cihazımızı buraya takıp şarj edebiliriz. Aynı zamanda U S B A tipi iki tane giriş var. Bir tane U S B C tipi, U S B C type bir giriş var. Aynı zamanda araçlar içinde araç soketlerinin girdiği araç tipi şarj girişi de burada mevcut. Ve aynı zamanda burada bir de aydınlatma var. Hatta onu da göstereyim size. Gördüğünüz gibi şu anda aydınlatması yanıyor. Hatta basılı tuttuğunuzda S O S sinyali de veriyor. Peki ne kadar şarj ediyor değil mi? Şimdi ona bakmadan önce ben de akıllı telefonumu şarj takayım. Hatta burada priz var. Prizi de görmüşken bilgisayarımı da şarjı takayım. Tablet var çantamda. Tablet de şarj takayım. Yani üç farklı cihazımı aynı anda şimdi şarj takılacağım. Bakalım nasıl çalıştırıyor. Ona bakacağız hep birlikte. Şu anda üç farklı cihazımı birden ben şarj edebiliyorum aynı anda. Ki bu da gerçekten e, önemli bir şey. Zor dönemlerde, afet dönemlerinde önemli bir şey. Peki bu cihazları ne kadar şarj edebiliyor değil mi? Aklımızdaki aslında soru da bu. Evet, biz bunu aldık. Pek çok farklı cihazımızı şarj edebiliyoruz. Ne kadar fazla şarj edebiliyor? Şimdi hemen söyleyeyim size. Telefonları yirmi kere şarj edebiliyor. Laptopları dört kere şarj edebiliyor. Eğer ampul takarsanız, yani bu ışık haricinde ampulün takılı olduğu fişe takarsanız bunu on altı saat boyunca aydınlatma sağlayabiliyor. beş saatten fazla fan çalıştırabiliyor. Yani yaz aylarını düşünecek olursak. Sonrasında devam ediyorum. Başka ürünler de çünkü çalıştırabiliyor. Wi-Fi ağına eğer ihtiyacınız olursa onu on dokuz saat boyunca çalıştırabiliyor.
E, kameralarınızı on beş kez şarj edebiliyor. Drone'u beş kez şarj edebiliyor. Eğer oldu ki bir de buzdolabına ihtiyacınız var değil mi? Buzdolabına da ihtiyacınız olursa buzdolabında beş saat boyunca çalıştırabiliyor. Yani şunu söylemem lazım. Gerçekten bu cihazla birlikte evinizde şu anda günlük hayatta kullandığınız bütün cihazları çalıştırabiliyorsunuz ki bu da gerçekten önemli bir avantaj. Tabii ki iş bununla sınırlı değil. Arkasında bir giriş var. Bu girişte güneş enerjisi paneli girişi. Yani solar power'dan bahsediyorum. Güneş enerjisinden bahsediyorum. Eğer ayrıca satılan solar panelleri alırsanız, güneş panellerini alırsanız enerjinizi de güneşten elde edebiliyorsunuz. Yani bunu da doldurabiliyorsunuz. E, bu yüzden de eğer şarj etme imkanınız olmazsa bu cihazı güneşten de faydalanabiliyorsunuz. Peki kendisi elektrikten güç aldığı zaman ne kadar sürede şarj olabiliyor? O da bir buçuk saat olarak açıklanmış. Yani aslında tek cihazla pek çok farklı sorunu da çözebiliyorsunuz. Sizlerle birlikte hayatımızı kolaylaştıracak ve belki de hayatımızı kurtaracak bir teknoloji keşfettik. Bu tip teknolojiler elimize ulaştıkça sizlerle birlikte bunları paylaşmaya devam edeceğiz. Depremlerde ve tabii ki tüm afetlerde bir acil durum çantasına sahip olmamız gerekiyor. Tabii acil durum çantası denilince ilk aklımıza gelenler ilk yardım seti gibi veya el feneri gibi, maske gibi farklı farklı ürünlerden oluşan bir çanta akla geliyor. Peki teknolojik olarak bir deprem çantasında veya acil durum çantasında neler olmalı? Öncelikli olarak kalem piller. Elimde şu anda kalem piller yer alıyor. Tabii bu kalem pillerinde farklı farklı çeşitleri var. İşte bu noktada da kullandığınız cihazlar öne çıkıyor. O cihazlara mutlaka bakın ve ona göre afet durum çantanıza bu pillerden mutlaka koyun. Bunu hemen çantamıza atıyoruz. İkinci sırada ise bildiğiniz aslında düz radyolar yer alıyor. Teknolojik radyolardan bahsetmiyorum. Yani internete bağlanan Wi-Fi ile akıllı bu radyolardan bahsetmiyorum kesinlikle. Hatta bataryası bile olmasının üzerinde kalem pille çalışsın. Çünkü biliyorsunuz biraz önce çantamıza ne attık? Kalem pil attık. Dolayısıyla kalem pilinizi bu radyoya takarak dış dünyadan haber alabilirsiniz. Çünkü iletişimin kesildiğini düşünecek olursak, elektriğin olmadığını düşünecek olursak bu radyolara da pek çok kez işimiz düşecek. Radyoyu da mutlaka deprem çantanıza yerleştirin. Biz de yerleştiriyoruz. Şimdi üçüncü sırada bence en önemli Konulardan bir tanesi telsizler. Çünkü Kahramanmaraş depreminde de gördük ki iletişim gerçekten en büyük sorunlardan bir tanesi oluyor. Sevdiklerinizden haber almak en büyük sorunlardan bir tanesi oluyor. Bunlar amatör telsizler. on kilometreye kadar bir kapsama alanı yer alıyor. Yani on kilometrelik bir açık alanda sevdiklerinizle iletişimde kalabiliyorsunuz. Hemen bunu da çantamıza koyalım. Diğer sıradaki el feneri e, zaten AFAD'ın da mutlaka çantanızda bulunması gerekenler listesinde yer alıyor. Bir el feneri. Bu el feneri de şarjlı değil. Bildiğimiz gibi geleneksel kalem pille çalışan L E D ışıklı bir el feneri. L E D ışıklı olması önemli. Çünkü diğer ampul tipleri daha fazla elektrik harcıyor. Bu da şu anlama geliyor. Pilleriniz daha hızlı biter. O yüzden L E D olsun ki, L E D bir el feneri olsun ki sizin piliniz daha uzun süre dayanabilsin. Bunların bataryaları da var. İsterseniz batarya da tercih edebilirsiniz. Tabii ki batarya demişken deprem çantalarınızda olmazsa olmaz bir power bank. Elimde oldukça yüksek kapasiteye sahip bir power bank bulunuyor. Bu yirmi altı miliamper büyüklüğünde. O da şu anlama geliyor. Akıllı telefonları en az beş kez şarj edebiliyor. Aynı zamanda bilgisayarınızı da şarj eden bir model bu. Bilgisayarınızı ise bir saat kırk beş dakikada yaklaşık olarak bir kez olmak üzere şarj edebiliyor. Ve üzerinde de gördüğünüz gibi çok fazla çıkış var. dört çıkışlı bir bu power bank. Bu da yine öne çıkan modellerden bir tanesi. Bu depremden sonra internette araştırıp da bulduğumuz ve gerçekten ilgimizi de çeken çok enteresan bir şeyle karşılaştık. Bu bir deprem kalemi. Enkaz altı S O S cihazı olarak da geçiyor. Peki ne işe yarıyor? Bunun içine suyu koyuyorsunuz ve içinde su kalıyor. Peki bu haznedeki su ne işe yarıyor? Haznedeki su sizin, Allah korusun tabii ki, enkaz altında kalmanız durumunda size nem veriyor. Aynı zamanda üzerinde bir siren var ve bir de ışık var. Yani aslında aynı anda pek çok ihtiyacınızı görebilecek bir kalem olarak karşımıza çıktı. Tabii ki enkaz altında biraz önce söylediğim gibi. Nasıl çalışıyor hemen ona da bakalım. Şimdi öncelikli olarak bir kere basmanız bu cihazı çalıştırıyor. Basalım. Bakın şuradan nem çıkıyor. Özellikle tabii susuz kalacağınızı düşündüğünüzde ve havasız kaldığınızı düşündüğünüzde bu önemli bir şey. Böyle bayağı serinlik de veriyor bu arada. Bir kere bastığınızda kapanıyor. Peki fener modu var. Onu da göstereyim size. Şöyle şuna bastığınızda ışığı da yanıyor ve aynı zamanda ses de çıkıyor bu arada. Bu arada yine nemlendirmeye devam ediyor. Durdurayım ben bunu. Ses çıkıyor. Bu ses de işte tam olarak düdük yerine geçebilecek bir aslında içindeki özellik. Bu ses de seksen beş desibele kadar çıkıyor. Yani dışarıdakilere çok rahat bir şekilde sesinizi duyabileceğiniz bir cihaz. Bunu da çantamıza attık. Gördüğünüz gibi teknolojik bir deprem çantası hazırladık. Şu anda benim çantam da hazır. Hemen ağzını kapatıyorum ve umarım bu çantayı hiçbir zaman açmayız. Bu çantayı hiçbir zaman kullanmayız.
Deprem öncesinde, deprem anında ve deprem sonrasında kullanabilecek teknolojileri hep birlikte keşfettiğimiz bir bölümün sonuna geldik. Önümüzdeki hafta yeniden sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Bizi sosyal medya üzerinden lütfen takip edin. Sorularınızı ve görüşlerinizi mutlaka sosyal medya üzerinden bekliyoruz. Önümüzdeki hafta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.